Evet, denize doğru intikal ediyoruz. Benim askerlerim bunlar. Bu göl manzarası size gelsin. Biliyorum az içiniz yanacak ama yapacak bir şey yok. Çocuklar, bu taraftan gelin.
Ben Emre'den daha uzağım. Evet. Poşeti onları verdi. Amca. Çok soğuk. Çok soğuk.
Yavaş yavaş kalk ulan, o yere oturma. Kalk kalk.
Soğuk.
Oğlum terliğini koyma. Şşt, Berat git onu getir, git Yunus'u getir. Git. Bu. La kalk ayağa.
Ya burada birisi ölmüş, kalk. Amca üstümü çıkartayım.